Merhaba arkadaşlar, bugün babamdan aldığım harç parasını iddiaya yatırdım diye babamı kandıracağım. Olayların iyice büyümesini istediğimden, biraz da sizi eğlendirmek istediğimden aslında babamı iddiayı kaybettiğimi söyleyeceğim. İnanması için de bir hesap açtım. Bakiyem zaten sıfır, hiç yatırmadım, hiç çekmedim ondan dolayı. Ama babam beni öldürmek isteyecektir sıfır rakamını görünce. Parayı kaybettiğimi düşündüğümden dolayı. Ayağımı denk aldım. Arkadaşım motosikletini daha yeni satmıştı. Elimizde nakit para var. Babamın önüne üçüncü bir vurgun olarak bu parayı fırlatacağım. Artistlik yapacağım. Baba ben zaten bu parayı kazandım diyeceğim. Sonra yine öldürürse artık biraz benim suçum sanki artistlik yaptığımdan dolayı. Ama hakkımızda hayırlısı. Bizlere babalar günü sürprizi böyle olsun. Baba.
He.
Nasıl hissediyorsun bugün kendini?
İyiyim, gayet iyiyim oğlum.
Bir şey diyeceğim de ben şimdi sana.
He, söyle oğlum.
Ama şey yok yani. Bir halt yedim de ben. Çok fazla sinirlenmene gerek yok, tamam mı?
Ulan geveleyip durma, neyse söyle hadi. Ağzında geveleyip durma, söyle. Ne var?
Baba hani şu harç parası senin bana verdiğin.
E.
İşte.
Ne olmuş?
Para yok baba.
Nasıl yani yok? Nasıl yok? Harç parası nasıl yok? Nasıl yok oğlum?
Gitti baba o para.
Nereye gitti oğlum para?
Baba ben arkadaşın gazına geldim biraz.
He?
Ben o parayı şey yaptım.
Ne yaptın oğlum?
İddiaya yatırdım baba parayı.
Ne demek oğlum iddia yatırdın, nasıl oluyor yani iddia?
Yani baba ya kazanacaktım ya kaybedecektim işte.
Heh.
Bir saniye. Kızma hemen. Bak.
Tamam oğlum kız. He.
Bak bakiyeye bak.
Ne oğlum bu?
Bak bir saniye dur.
Ne bu?
Ha, aynen.
Bu sıfırlar ne, senin mi bu?
Evet baba.
Ne oldu oğlum para?
Yok yani para.
Harç parası ne oldu oğlum?
Yok oldu demek baba.
Ulan zevksiz gecenin mahsulü.
Baba.
Ulan şerefsiz pezevenk.
Baba. Tamam baba kızma baba.
Ne oldu lan para? Oğlum sen benim o parayı kazanmak için kaç kişinin ağız kokusunu çektin biliyor musun?
Kaç kişinin ağız kokusunu baba?
Ulan şerefsiz kaç kişinin diyor lan, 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 kaç kişinin diyor. Bu lan, bu mu sıfır? Bu mu lan? He? Sıfır bu mu lan?
Baba, baba. <laughs>
Bir de gülüyor ya.
Baba dur, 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 tamam, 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 tamam.
Gülme lan. Gülme, ne gülüyorsun?
Bak ben diyelim kaybetmedim, tamam parayı kaybetmedim. Diyelim ben parayı çektim, kazandım ama orada çektiğim için sıfır gözüküyor.
Nasıl?
Bir dakika dur, dur, tamam sinirlenme, bekle bak.
O ne lan?
Gel.
O ne?
Gel gel, bekle gel. Bak, bak ne bu?
Ne bu?
Ha? Kazandım iddia parasını.
Ne lan bu, ne parası bu?
Kazandım baba, kaybetmedim, yalan söyledim, kazandım.
Ulan sen eve bir de haram para mı getirdin lan?
Baba ne alaka haram ya?
Sen eve haram para mı getirdin lan?
Baba ne alaka haram?
Şerefsiz pezevenk sen lan.
Baba ne alaka haram?
Ulan ben memlekete hayırlı evlat olasın diye bitti okul.
Baba.
Okul bitti.
Baba ne demek okul bitti?
Artık okumuyorsun çocuğum. Bitti okul. Okul bitti. Yarın işe giriyorsun.
Baba.
Yarın işe giriyorsun. Bu paralar değil. Buraya namuslu, şerefli paralar getiriyorsun. Aynı parayı da çalışarak bana getiriyorsun. Bu para bitti lan.
Baba ne var?
Bitti. Bitti.
Baba tamam baba kızma ya.
Bak sen şimdi dur.
Baba bu kadar tepki vermene...
Kız lan.
Lan baba dalga mı geçiyorsun? Bırak baba.
Seni şerefsiz kitapsız.
Baba arkadaşımın parası. Baba. Baba.
Dur.
Baba. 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 Baba ne yaptın? Baba ne yaptın? Baba! Arkadaşımın parasını nasıl ödeyeceğim baba? Baba arkadaşımın parası bu. Baba arkadaşımın ne gülüyorsun baba?
Üzülme lan.
Baba ben dalga geçtim bu.
Şaka.
Ben şaka yaptım ya. Arkadaşımın motor parası bu baba, arkadaşım parası.
Biz sana şaka yaptık lan. Ali ile beraber sana biz şaka yaptık.
Baba dalga mı geçiyorsun?
Üzülme.
Ne şakası yaptın baba? Baba arkadaşımın parasını yaptın. Nasıl ödeyeyim ben bunu?
Şaka yaptık lan, o paralar sahte, iyi bak. İyi bak, sahte o paralar. Ali sana vermeden önce değiştirdi paraları. Şaka öyle değil, böyle yapılır. Sen kaçın kurası zannediyorsun lan bizi?
Baba bir dakika peki. Bir dakika her şey. Baba laptopumu ne yaptın? Baba parçaladın laptopumu, paramparça oldu baba.
Önemli değil, yenisini alacağım. Laptopun da yenisini.
Baba laptopum gitti baba.
Gel bana aslında. Bırak, bırak, bırak laptopunu bırak sen. Ben sana yenisini alacağım. Sen merak etme. Taksitle alırız, öderiz. Sen rahat ol.
Ne diyorsun ya?
Rahat ol. Şimdi sen kalk, hem bana kumanda görevi yap. Hem de o sakladığınız gizli kamerayı sil de arkadaşına rezil olmadan çık. Hadi. Yürü.